Rüyada evin yıkılması ne anlama gelir? Rüya sahibi çok kötü, yıkıcı ve yasla geçecek günler geçirecek manasına gelir. Rüyada evin yıkılması rüya sahibinin hayatının adeta bir kabusa döneceğine, acılar yaşayacağına işarettir. Rüyada başkasının evin yıkıldığını görmek ise o hane halkı arasında yaşanacak olan acı günlere delalet eder. Rüyada evin çökmesi ise daha çok rüya gören kişinin aile büyüğü ile tabir edilir. Ama eğer rüya sahibi zaten evin büyüğü ise o halde rüya direkt olarak kendisini ilgilendirir. Rüya sahibinin üzüntüden çöküp yataklara düşeceğine ve olumsuz günler yaşayacağına, olumsuz durumlar yaşayacağına delalet eder. Rüyada duvar yıkılması ise şanssızlık ve uğursuzluk olarak yorumlanır. Rüyada ev yıkmak ise gerek sağlıktan gerekse kazançtan yana zahmet çekmeye, hastalıklara, üzüntülere, mutsuzluklara işarettir. Rüyada ev taşımak ise kariyerinde başka alanlara yoğunlaşıp başka branşlarda uzmanlaşmaya karar vereceğine delalet eder. Rüyada evi terk etmek ise mutlu haberler almaya ve bu sayede kaybolan keyfin ve neşenin yerine gelmesine yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.